Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maske yapıyoruz hep beraber. Hadi maskeye geçelim.
Evet arkadaşlar, sarartıcı maskemizi hazırlıyoruz. Yalnız bunun içindekiler sadece Oryal ve %10'luk oksidan. Bunu kol bölgeniz ve yüz bölgenize uygulayabilirsiniz. Siyah olan tüyünüzü sarartıyor. Sivilceleri söndürüyor. Cildinizin rengini en az 3-4 renk açıyor. Bunu kaçırmayın derim. Muhteşem bir maske. Kol ve yüz maskesi.
Evet arkadaşlar, bugün kol sarartma maskesi yapıyoruz. Ben kendim hazırladım bunu. İstenmeyen tüylerinizi şöyle göstereyim. Yani istenmeyen tüylerinizi rahatlıkla sarartaraktan belli olmayacak hale getiriyoruz. Yani hiçbir şekilde dışarıya çıktığınızda tüyleriniz hiçbir şekilde belli olmayacak. Sarartıyoruz bunu. Maske yapıyoruz. Şu şekilde siz de evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bir fırçayla, bir boya kasesiyle hazırlayabilirsiniz. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını göstereceğim videomda. Atacağım. Siz de bu şekilde sürebilirsiniz bir fırça yardımıyla. Muhteşem oluyor. Yazın yani acı çekmenize gerek yok. Yani aldırmak zorunda değilsiniz tüylerinizi. Bu şekilde yazın sarartarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem güzel, hem pratik, hem de acı çekmiyorsunuz. Muhteşem bir kol maskesi. Tüylerinizi sarartıyor. Mis gibi. Hiçbir zararı da yok. Bunu 10 dakika bekleteceksiniz kolunuzda. Fazla bekletmeyin, 10 dakika yeterli. Birazdan göstereceğim nasıl sarardığını da. Oh, mis gibi. Ah, bakın kendi kendinize de bakım yapabilirsiniz. Muhteşem. Yalnız bunu sadece kollara, yani yüzünüze de sürebilirsiniz. Yüzünüze de maske yapabilirsiniz. Sadece kollara sürmek şart değil. Teninizin rengini en az 4-5 renk açıyor. En az 4-5 renk. Haftada bir kez uygulayabilirsiniz. Rahatlıkla evde yapabileceğiniz bir şey. Bir oksidan alacaksınız. Bir orya. Aynen bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Sadece 10 dakika bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarardı. Uzaktan belli bile ne değil. Bakın. Yani 4-5 renk açıldı cildinizin rengi.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.